Herkese merhabalar. Delonghi Ecam 23420S, bizdeki White SW olan versiyonu. Biraz nasıl kullanıldığını uzun deneyimlerimizden sonra gösterelim istiyoruz. Makinenin açma kapama düğmesi buradaki tuş. Menü için ayar tuşu burada. Menüye girmek için. Menüden çıkmak için normalde durulama fonksiyonunu yapan tuş kullanıyoruz. Buhar manivelasını kullanmak için, yani sıcak süt ve cappuccino yapabilmek için OK tuşunu atıyor. 2 kahve, 1 kahve tuşları var. Ve bu ortadaki kısım kahvenin sertliğini ayarlıyor. Menüden çıkıyorum. Bu kısımda kahvenin boylarını gösteriyor. En ufak yaptığı espresso, bir büyüğü standart kahve, bir büyüğü uzun kahve ve ekstra uzun kahve. Ayrıca bu kahveleri yaparken daha büyük bir kupa kullanıyorsanız iki tuşuna basarak bir kahveyi iki kahve ebatında yapabilirsiniz. Makinenin üstünde kahve değirmeni var. Kahve çekirdeklerini bu kısma koyuyoruz. Buradaki önemli olan ayrıntı, koyduğunuz kahve çekirdeklerinin cinsine göre bu üstteki kahvenin öğütülme ayarını sağa doğru çevirerek büyütüp sola doğru çevirerek daha ince çekmesini ayarlayabilirsiniz. Bizimkisi daha ince ayarda. 1 ile 2 arası kullanıyoruz genelde.
Bu bölümü de anlat istersen.
Bu bölümde de eğer granüllü kahve veya toz kahve kullanıyorsanız sadece bir kullanımlık koyarak buradan ekleyebilirsiniz. Ona göre de bir ayar tuşu var. Ona bastığınızda direkt bu granül kahveyi yapıyor. Üst tarafta bardakları hafif ısıtan bir haznesi var. Burada buhar manivelası var. Buhar manivelasını aktif etmek için buhar tuşuna basıyoruz. Isıtıyor.
Hazır olduğunda buhar manivelasını çevir diyor. Sıcak süt yapmak istiyorsanız, sadece ısıtmak istiyorsanız sıcak süt modundayken buhar manivelasını çevirdiğinizde direkt sütü ısıtmaya başlıyor. İkisinin basınç ayarları farklı. Eğer cappuccino modunu alırsanız köpürtmeye başlayacaktır. Bunun için de aşağı doğru indirdiğinizde bu sefer de köpürtmek için buhar atıyor. Bunu her kullanımdan sonra iyice temizlemeye özen gösterin. Normal kahve kısmına gelirsek, şimdi kahvenin uzunluklarını bu noktadan ayarlıyorsunuz. Kahvenin tat sertliğini de buradaki tuşla ayarlıyorsunuz. Eğer az önce gösterdiğim hazneye kahve koyduysanız bu ön çekilmiş olanı kullanabilirsiniz. Eğer çekirdek koyup yapıyorsanız yumuşak tat, ekstra yumuşak tat, yumuşak tat, standart tat, sert tat ve ekstra sert tat seçenekleri var. Biz genelde gün içinde 3 ya da 4 tane kahve içtiğimiz için genelde ekstra yumuşak veya normal yumuşak kahve içiyoruz. Bir tane de kahve yapalım hatta. Normalde eğer tek fincan koyarsanız iki yuvadan bir bardağa denk gelecek şekilde olması lazım. Ama eğer iki tane kahve aynı anda yapmak isterseniz bu şekilde koyarsanız eğer ve iki tuşuna basarsanız iki tane kahve olacaktır. Evet, iki normal kahve ayarında ortalama bu şekilde kahve yapıyor. Çok güzel köpüklü bir kahve yapıyor. Güzel espressolar. Şimdi tabii genelde kahve içmenin bir de temizleme aşaması var. Tabii ki sonrasında. Bunun için hazneyi öne doğru çekiyorsunuz. Buraya atık kahvesi geliyor.
Bunu boşaltıyorsunuz. Bunu toprağa gübre olarak kullanmak istiyorsanız saklayabilirsiniz veya kimi insanlar yüzüne kullanıyor peeling için. Onun için de kullanabilirsiniz. Yani illa israf etmek zorunda da değilsiniz. Bu kısmına da atık suyu doluyor. Atık suyunu da boşaltırsınız ve geri yerine aynı şekilde takabilirsiniz. Bunlardan hariç makinenin en son temizlik ayarı ortalama ayda bir sefer yapmak gerekiyor. Makineyi kapattıktan sonra makine her açılış ve kapanışta kendisini su haznesini duruluyor, temizliyor. Fakat sizin ayda ortalama bir sefer yapmanız gereken ya da 1,5 ayda bir en azından yapmanız gereken başka bir temizlik var. O da demlenme haznesinin olduğu kısım. Bu makinalarda çoğunlukla bu kısımda oluyor. Bizde Cafe Corso makinede var. Benim iş yerimde. Onda bu kısımdan çıkıyor ama bu Ecam serisi makinalarda yandan çıkıyor. Su haznesini çıkartıyorsunuz. Yanda bir kapak var. Bu kapağı çekiniz yazan yerinden çekiyorsunuz. Zaten hassas şeyler. Basit. İki tane kırmızı tuşu var. Bu tuşlara basılı tutarak çıkartıyorsunuz. Bunu su altında yıkayabilirsiniz. Herhangi bir bozukluk yapmaz. Kurutursunuz. Ortalama 2 dakikalık bir iş. Ayda bir sefer yapmak için. Ve geri yerine takarsınız. Takılışı gene aynı. Çıkarttığınız gibi. İki tane kırmızı tuşundan basarak yerine takıyorsunuz. Ve kapağı yerine kapıyorsunuz. Ve su haznesini de yerine takıyoruz. Ve biz artık kahvemize geçiyoruz. Herkese iyi günler.